Japonya'da yeni bir hayat mı? Şimdi tam zamanı. iki bin yirmi dört yılının sonunda Japonya'da yaşayan yabancıların sayısı üç nokta yedi milyonu aştı. Bu, bir önceki yıla göre üç yüz elli sekiz bin kişilik büyük bir artış demek. Peki, en çok kimler Japonya'ya geliyor? Teknik stajyerler, elli iki bin artışla dört yüz elli yedi bin kişiye ulaştı. Uluslararası öğrenciler, altmış bir bin artışla dört yüz iki bin kişi oldu. Vasıflı işçiler, yetmiş altı bin artışla iki yüz seksen dört bin kişiye ulaştı. Pandemi sonrası sınır önlemleri hafifledi ve Japon yeninin değer kaybı da Japonya'yı yabancılar için cazip hale getirdi. Peki siz de bu fırsatlardan yararlanmak ister misiniz? Japonya şu an kapılarını sonuna kadar açmış durumda. Eğer Japonya'da okumak, çalışmak ya da yeni bir kariyer inşa etmek istiyorsanız, şimdi tam zamanı. Japonya'da eğitim, kariyer ve yaşama dair güncel bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın. Soru ve görüşlerinizi D M ya da e-mail yoluyla bize bildirebilirsiniz.